Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz aşağıda abone ol yazısına tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz hanımlar. Zil tuşunu aktif yaparsanız yüklemiş olduğum videolarımdan da anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere şöyle kum boncuklu namaz örtüsü oya modeliyle geldim. Uzun zamandır beklettiğim bir takipçim vardı. İstediği bir modele video hazırlayacağım. Ben şimdi size sıfırdan anlatım yapmaya çalışacağım hanımlar. Böyle çünkü bayağı bir sıralı bir model. Ben ilmeklerimi toplamak için şöyle dondurma çubuğu kullanacağım. Siz isterseniz kalemde kullanabilirsiniz. Kullanmış olduğum tığım tulip 21 numaradır. Şimdi böyle sıfırdan başlangıç derken ben biraz yaptım, sonra söktüm. Hani örneği oturtabilmem için. Şimdi diyelim ki ipinizi tığ battığınıza sabitleyin şöyle bir dakika. Şu şekilde ipinizi herhangi bir tığ battısına girip bakın şöyle sabitleyin. Sonra 5 tane zincir çekin. 3, 4, 5 tane zincir çekip tığımı bir kere ipimi doladım. Tığ battıma girip üçlü trabzan yapıyorum. Araya ben 3 zincir çekiyorum. Tığımı ipimi alıp sıradaki tığ battıya giriş yapıyorum. Böyle kutucuk yapacağız hanımlar. Yani sıfırdan başlangıcı gösterdim ben sizler için. 3 zincir tığımı ipimi alıp sıradaki tığ battıya girip 3'te çıkıyorum. 1 2 3 3 araya 3 zincir, tığımı ipimi alıyorum. 1 2 ve üçlü trabzan. 3 zincir, tığımı ipimi aldım. 1 2 ve üçlü trabzan. Şimdi burayı bir sayalım. 3 6 9 12 ve 13 yapacağız. Hanımlar bu arada kum boncuklarınızı ipinize geçirmeyi unutmayın ilk sırada. Onu da söylemiş olayım çünkü unutmayalım. Evet, 3 6 9 12 3 zincir, tığımı ipimi aldım ve 13. kutumu oluşturdum. Bakın şöyle 13 tane kutu oluşturun. Bir zincir çekiyorum. Şöyle orta boyutta, ne çok büyük ne çok küçük örümcek yapıyoruz. Sonra 6 tane kum boncuğumuzu alıyoruz. 6 tane kum boncuğumu aldım. Şöyle kapatıyorum ama şurada bir dakika, şuraya şöyle yapalım. Örümcek yaptıktan sonra bir zincir çekip şöyle kapatıyorum.
Kapattım. Bir zincir, yine aynı boyutta bir örümcek yapıyorum. Tığıma bir kere ipimi dolayıp dördüncü tığ battıma giriş yapıyorum. Bakın dördüncü tığ battım. Bu arada tığ battılarım 3 zincirli hanımlar. 1, 2 ve 3, üçlü trabzan. Araya 3 zincir. Şu boncuklarımı ittireyim. Uzun zamandır benden istiyordu takipçim. Ancak video çekmeye fırsatım oldu. 3 zincir. Buraya da yine aynı şekilde hanımlar 13 tane kutucuk yapacağız. Aslında zor model değil. Sadece biraz aynı işlem yapılıyor. Dört bir kenara. Mesela bunun dört bir kenarını bitirdiğiniz zaman gelip birleştirirken buradan birleştiriyorsunuz hanımlar. Şöyle dönüp dolaşıyoruz buraya. Yani diyelim ki şu çiçek rast geldi. Öyle düşünelim. Burayı yaptık. Örümceği, boncukları taktık. Sonra örümcek yapıp örümceği buraya bağlıyoruz. 3 zincir. Tığ battımı kısa tuttum. Ama benimki örnek amaçlı hanımlar. 13 tane bu şekilde yapıyorsunuz. Bakın şöyle. Şimdi diğerine geçiş yapalım. Bakın ipimi aldım. Düğüm yaptım. Hemen bakın birinci kutucuktan değil başlarken buna dikkat edin. İkinci kutucuktan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 tığımı ipimi alıp sıradaki kutuma giriyorum. Üçlü trabzan. Yine aynı şekilde 3 zincir. 1, 2 ve üçlü trabzan. 3 zincir. Burayı ben biraz hızlı geçeyim hanımlar. Çünkü hep aynı işlem.
İlk sıramız 13 olacak. Evet, burada bu şekilde sona geldim. Sonraki kutucuklarımızda 3, 6, 9, 10 tane olacak. Son kutuya giriş yapmıyoruz. Bir zincir. Bir zincir çektim. Şöyle bir örümcek yapıyorum. Hemen bakın şu boncuğumuzun tepesinden şura dönmüş. Şunu düzleştirelim. Evet. Üçü bir tarafa, üçü bir tarafa olacak şekilde böyle. Şimdi bir zincir çekip hemen dondurma çubuğumu alıp ilmeğimi dondurma çubuğumda topluyorum. 10 tane ilmek toplayacağız buraya hanımlar. 1, 2 ilmeğimi uzatıp taktım. Yine aynı şekilde 1, 2 taktım. 5 tane oldu. 6. 7. 8. 9. ve 10. 10'uncuyu da taktık. Ve hemen yanına bir tane daha şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Yine aynı boyutta bir tane örümcek yapıp tığıma bir kere ipimi doladım. Birinci kutucuk değil, ikinci kutucuktan girip 1, 2 ve üçlü trabzan. 3 tane zincirimi çektim. 1, 2 ve 3. 3'te çıkıyoruz. Ben burayı sona kadar yapıp geliyorum hanımlar. Çünkü burada işlem aynı. Bakın şuraya kadar yapıp geliyorum. Evet, bakın buraya kadar geldim. Bir zincir, yine aynı boyutta örümcek yapıyorum. Bakın yaptım. Hemen şu boncuklarımızın tam orta kısmından giriş yapıyorum. Bir zincir çekip sonra ilmeklerimizi bu şekilde topluyoruz hanımlar. Şöyle ilmeklerimi çıkartayım.
Evet. İkinci sıramız tığ battığıyla beraber 1, 2, 3. sıramız böyle. Şimdi 3. sıramıza geçelim hanımlar. Evet, yine düğüm yapıyoruz. Bu sefer bakın bu kutucuktan değil bir sonraki kutucuktan giriş yapın. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tığ ipimi alıp sıradaki kutucuğa girip yine eksiltiyoruz kutucuklarımızı. 2, üçlü trabzan. Bakın şöyle. Bu tarz modelleri aslında siparişi olurken yapılmak daha mantıklı ama çünkü birleştirme noktaları da belki kafa karıştırabilir ama illa ki sürekli yapanlar için kafa karışıklığı olmaz. Diyelim ki dediğim gibi burayı bitirip geldiğiniz zaman düşünün ki sırayı, burası başlangıç noktamız şu şekilde. Burayı bitirip gelirken kutucuğa sabitliyorsunuz. Yani bakın şuraya şu şekilde sabitliyorsunuz. Yani onu da demek istiyorum da aklınızda bir şey kalmasın. Yine 3 zincir tığ ipimi alıp sıradaki kutucuğuma giriş yaptım. Ve bakın ilk sıra 13, 10, sonraki sırada 3, 6, 7 tane oluyor. Bir zincir, yine örümcek yapıyorum. Sonra ilk ilmeğimden giriş yapıp bakın şöyle ilmeğimden giriş yaptım sık iğne ile. Şimdi bir tane boncuk alıyoruz. Bu boncuk ebatınca bir tane örümcek yapıyoruz buraya. Diğer ilmeğimi alıyorum. Kapatıyorum. Yine bir tane daha boncuk alıyorum. Aynı şekilde aynı boyutta örümcek yapıyoruz. Sıradaki ilmeğimden giriş yapıp kapatıyorum. Yine bir boncuk aldım. Örümceğimi yaptım. Şu ilmeğimizin yönünü düzeltmeye dikkat edin hanımlar. Düzelttim.
Kapattım ve bir tane daha boncuk alıyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Küçük örümcek kapattım. Hemen ilmeğimin yönünü düzelterek sık iğne ile kapatıyorum diğerine. Bir tane daha. Yönünü düzelttim. Yine boncuğumu alıyorum. Küçük örümcek yapıyorum. Sıradaki ilmeğimden girip kapatıyorum. Bakın şöyle. Devamında yine boncuklarımı alalım. Bir tane boncuk, örümcek yaptım. Sonra yine bu şekilde kapatıyorum. Yine örümceğimi yapıyorum. İlmeğimi aldım. Sık iğne ile kapattım. Burası da hep aynı işlem. Zor değil. Sonuncu boncuğumu da aldım. Örümceğimi yaptım. Son ilmeğimden giriş yapıyorum. Bakın bu şekilde. Kapattım. Bir zincir, bir örümcek, tığıma ipimi doladım. Birinci kutucuk değil, ikinci kutucuktan giriyorum. 1, 2 ve üçlü trabzan yapıyoruz. Yine aynı şekilde 3 zincir araya 1, 2, üçlü trabzan. Ben diğer kutucuklarımı yapıp geliyorum. Evet, bakın hanımlar, şöyle göstereyim duruşunu. Kutucuğumu bitirdim. Bir zincir, yine örümceğimi yapıyorum. Aynı şekilde ilk ilmeğe şöyle düzeltelim. İlk ilmeğe girip takıyoruz. Sonra ilkinde yaptığımız gibi hanımlar boncuk takıyor. Yani bir boncuk örümcek yapıyoruz. İpim yarıldı. Aynen böyle. Şimdi buraya da aynı bu üst sırayı yaptığımız gibi işlemimizi yapıyoruz. Burası da böyle. Tamam, bu sıramız. Kaçıncı sıra oluyor burası? Tığ battığıyla beraber 1, 2, 3, 4. Şimdi 5. sıramıza geçelim hanımlar.
Evet, ipimi aldım, düğümümü yapıyorum. Şimdi bakın ilk kutucuk değil, yine ikinci kutucuktan girip ipimi sabitliyorum. 5 tane zincir, tığım ipimi alıp 1, 2 ve üçlü trabzan. Araya 3 zincir, tığım ipimi aldım. 1, 2, üçlü trabzan. 3 zincir. 1, 2 ve üçlü trabzan. Bir zincir çekiyoruz. Şimdi burada da bakın bu sıra 7 idi. Burası 4 oldu. Bir zincir örümceğimizi yapıyoruz. Hemen şu örümcekli kısımdan ya da şöyle, pardon, örümcekli kısım değil, tığ ipimi alıp direkt şu yuvadan giriş yapıyorum. 1, 2, üçlü trabzan. Bakın aynı kutu içine, yani aynı örümcekli kısma bakın şöyle yaptım. Araya bir zincir, tığ ipimi alıyorum. Diğer yuvaya giriş yapıyorum. Bakın örümceğimizin olduğu yere 3 tane trabzan, üçlü trabzan. Bakın 1, 2 ve 3. Araya bir zincir, sıradakinden giriş yapıyorum. Bakın şöyle belli oluyor zaten yerleri. Böyle devam ediyoruz. 1, 2, üçlü trabzan. Araya bir zincir çekiyorum. Sizin eliniz çok sıkıysa 2 zincir çekebilirsiniz hanımlar. Ben şimdi şunu da yapayım. Geri kalanını kamera arkasına yapacağım. Çünkü aynı işlem. Videom çok uzun olmasın. İzlemekten sıkılmayın. Bakın kapattık. Araya bir zincir. Sıradaki örümceğimizden giriyoruz. Üçlü trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Tığım ipimi alıyorum. Üçlü trabzan. Bir zincir. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Ben burayı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Bu sırada 5. sıramızda bu şekilde. Evet, bakın sonuncu yuvaya girdim. Üçüncü trabzanımı da yaptım. Bir zincir, yine aynı boyutta örümcek yapıyorum. Tığıma bir kere ipimi doladım. Birinci kutucuk değil, ikincisinden giriyorum. 1, 2 ve üçlü trabzan. Yine aynı şekilde 3 zincir ve üçlü trabzanı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. 1, 2, 3 zincir.
1 2 3 zincir, tığım ipimi aldım. Son kutucuğa giriyorum. Bakın burada da aynı şekilde 4 tane kalacak. Bir zincir, yine örümceğimizi yapıyoruz. Ve buradaki ilmeği tamamlamadığım için buradaki işlemi devam ettiriyoruz. Yani şuradaki işlemi. Aynı noktalara batıyoruz. Şimdi bir diğer sıramıza geçelim. Evet, bakın şuraya da eklenişini de gösterdim. Bu şekilde. Şimdi 6. sıramızı yapalım. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. sıraya geçiş yapalım. Bu sırada da boncuklu işlemimiz yok. Biraz kes tak kes taklı işlem oldu ama olsun. Yine ipimi aldım, düğüm yaptım. Ve bakın bir kutucuk atlıyoruz. Diğer kutumdan giriyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 zincir, tığım ipimi alıp buraya da tepe noktaya bir kutucuk yapmış oluruz. Bakın şöyle. Bir zincir örümceğimi yapıyorum. Hemen şu tepeden, örümceğin tepesinden kapattığımız tepeye şöyle kapattık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir. İsteyen 10 zincir de yapabilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Şu bir zincir çektiğimiz noktalara kapatıyoruz bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine yandakinden bir zincirli noktaya girip kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yuvaya kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Bu sırada hep aynı işlem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. Kapattım buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir. Yine bir zincirli kısma girip kapatıyoruz bakın. Bu sırada bu şekilde. Dediğim gibi 8 zincir çok az geliyorsa size 10 zincir çekebilirsiniz. 7, 8. 8 zincirimi çektim. Hemen şu örümcek Tığ buraya sabitliyorum. Bir zincir, yine aynı şekilde örümcek yapıyoruz. Tığımı bir kere ipimi dolayıp birinci değil ikinci kutucuktan girip 1, 2 ve üçlü trabzan. 3 zincir, yandaki yuvaya giriş yapıyoruz. 1, 2 ve 3 de çıktım. Bir zincir, yine aynı boyutlarda örümcek yapıyoruz. Örümceğimizi de hemen aynı noktaya kapatıyoruz. Bakın şu tepe noktasına kapatıyoruz. Buraya kapattım. Yine aynı 8 zincirimizi çekip aynı yuvalara kapatıyoruz. Bakın şöyle kapattım. 6. sıramızda bu şekilde hanımlar. Evet. Şimdi son sıramızı da geçiş yapalım ve modelimizi tamamlayalım. Evet, ipimi düğümümü attım. Bakın son şu tepeye, son kısma girdik. İpimi düğüm yaptım. Evet, buraya sabitledik. Bir zincir, yine örümcek yapıyoruz. Tam şu 8 zincir çektiğimiz noktaya girip kapattım. 1, 2, 3, 4 ya da 5 çekelim. 5 zincir çekip 3 zincirimi alıp şöyle çeviriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir, diğer 8 zincirli yuvaya girip kapatıyorum. Buraya isterseniz dörtlü de çekebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Şöyle dörtlü deneyelim. 3 zincir, 3 boncuğumu aldım. Kapattım. Şöyle arkaya doğru çevirdim. 1, 2, 3, 3, 4. Hemen 8 zincirli kısma kapatıyorum. Şu boncuklarımı azıcık ittireyim hanımlar. İpim gelmiyor. Evet, buraya da kapattım. Bakın 4 zincirlisi böyle, 5 zincirlisi böyle duruşu var. Hangisi gözünüze güzel gelirse o sayıda yapabilirsiniz. Yine 3 tane boncuğumu alıyorum. Kapatıyorum sık iğneyle. Döndürüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Yine 8 zincirlerin içinden girip buraya sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir.
3 tane boncuğumu aldım, kapattım. 1 2 3 4 zincir, tekrardan yine aynı şekilde sıraya göre devam ediyoruz. 4 zincir, 3 tane boncuğumu aldım. 1 2 3 4 zincir, sıradaki zincirli kısma girip kapattım. 1 2 3 4 zincir, 4 3 tane boncuğumu aldım, kapattım. Tekrar 4 zincir çekip diğer 8 zincirli yuvamıza kapattık. 1 2 3 4 zincir, 3 tane boncuğumu alıyorum. Sonra 1 2 3 4 zincir kapattım. 1 2 3 4 zincir kapatıyorum. 1 2 3 4 tane zincir çektim. Hemen son zincirimizden girip kapatıyoruz. Bakın bu şekilde. Hemen bir zincir, bir zincir örümcek yapıyorum. Ve şu son tek kutucuğun içinden girip kapatıyorum sık iğne ile. Tekrar bir zincir, yine aynı boyutta örümcek yapıyorum. Ve hemen bakın 8 zincirli yuvanın içine girip böyle devam ediyoruz sıramız. Evet, elimden geldiğince anlatmaya çalıştım hanımlar. Ben hiç ütü yapmayacağım çünkü gerek yok. Ben hemen sökeceğim modelimi. Biraz ip ziyanlı oldu ama olsun. Şöyle ütülenince güzel duruşu olan bir model. Bakın. Şöyle el ütüsü yapalım. Evet. Ben tığlamamı hanımlar 3 zincirle yaptım. Modelde de 3 zincirle gözüküyordu. Ama siz elinizin ayarınca yaparsanız daha rahat edersiniz. Ben anlatım yapıp sizlere öğretmeye çalışıyorum. Model şimdi bana sipariş olarak gelmiş olsaydı birazcık daha uzun yapıp hani gösterişli olmasını sağlardım. Ama ben anlatım yaptım. İnşallah anlatımımı beğenirsiniz. Bir başka oya modelinde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın hanımlar.